Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alpha oynuyoruz. Solo Lane'in X P koridorunun babalarından Alpha'yı çektik. Karşımızda Cici var. Kolay bir rakip değil diyelim.
Bekle. Takip protokolünü başlat.
Şöyle yavaştan ittirmeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar yakın zamanlarda e, çekilişlerimiz olacak. E, o yüzden e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ona göre biz de en azından sayımızı bilmiş oluruz. Ee, konuşacağım diye öldüm. Hiç sıkıntı yok, bunu çeviririz.
Ölmek de ne demek?
Like atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, yakın zamanda dediğim gibi çekilişler olacak. Ee, Mobilelegends üzerinden elmas dağıtacağız. Ee, bu şekilde daha birçok etkinliklerimiz olacak diyelim. Ee, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız gerekiyor. Aynı zamanda yorumlarda da e, arkadaşlarınızı hashtaglemeniz gerekiyor.
Benim bir parçam mısın Beta?
Öyle söylemiş olalım. Şöyle şu oyuna odaklanmak istiyorum biraz daha da. Cici çok buraya bak, Q'yu gene kaçırdık. Abi bunun menzili ne kadar uzak. Bu adam bizi <laughs> yiyecek.
Kodlarımda merhamete yer yok.
Abi şuradan hemen bir ikinci önerelim. O çalıdan çıkmayacak. O farm aldırmayacak bana. Böyle Q atmaya çalışsak. Öldük. Baksana abi vurdu hasarı şu. Daha önümüzde çok planlar var arkadaşlar. Çok şeyler yapacağız.
Hedefe kilitlenildi.
İnşallah sizlerle birlikte bu yolda birçok şey başarmak istiyorum.
Beta yolda.
O yüzden desteklerinizi mutlaka atın, esirgemeyin diyelim. Ultisini de açtı bu arada. Bu bizi kule altı gelip kesebilir.
Bekle. İnfaz protokolü
Şöyle tamam, çok kaşındı bu. Güzel oldu bu. Şuradan karşı ormancı gelmeden şunu da alırsam aşırı tatlı olacak. Tamam, gayet güzel. Hemen burayı ittirip base atmak istiyorum ardından. Kaplumbağa burada, evet. Buraya yüksek ihtimalle gelmiş diyecektim ama yapacak bir şey yok.
Sana güncelleme zamanı gelmiş.
Şöyle yukarıya doğru üst koridora gidelim. Tekrardan. Bizim takım bu arada nasıl olmuş? X'ye Change, Y S S, Cao dolaşım. Yani karşı piklerde aman aman güçlü pikler değil. Ama gene tabii ki iş yapar Hayabusa var. Sisi de az çar değil yani.
Başarısız bir deney faresi.
Benle kafa kafaya götürebiliyor sonuçta.
Bu Saber olmalı.
Ne dengeli bir maç baktığınız zaman. Böyle hemen koridor ittirelim. Onu almana fırsat vermeyeceğim seni. Şöyle bu ultiyle gidelim.
İnfaz protokolü başlatıldı.
Tamam, minyon bizde kaldı. Şöyle keseriz seni. Gayet güzel. Bay bay. Tamam, bu saatten sonra daha kolay kolay Cici'ye ölmeyiz. Franco bize geliyor, gördüm. Çalıya girdim benden önce. Girmedi.
Hedefe kilitlenildi.
Kaplumbağadalar mı? Evet.
Beta yolda.
Kaplumbağada.
Ama o duvardan nasıl geçmez ya?
Güncelleme zamanı gelmiş.
Gölgesi bir daha gelecek. Tut onu. Tamam, gayet güzel. Oradan çıkışı yoktu zaten onun. Güzel oldu.
Bir insan değilim. İnsandan daha öteyim.
Şu Sisi'ye bu farmı aldırmamaya çalışacağım. Bez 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 bez. Gel bakayım, alabiliyor musun farmı?
İnfaz protokolü başlattı.
Bir tane daha vuralım. Pasifte çalışacak. Gayet güzel hasar verdik. Tamam, güzel. Abi çok güçlü çar alfa. Mutlaka oynayın bunu. İkinci de bitti. Sen şimdi ne yapacaksın? Benim ultim tekrar geldi. Manam bitti. Yapma be. Tamam, şimdi kesebiliriz ama. Gel bakayım.
İnfaz protokolü başlattı.
Tamam, bay bay. Abi gördüğünüz gibi combo çok basit. W Q, ondan sonra W Q demişim. Ulti Q W.
Hareket senkronizasyonu tamamlandı.
Ya da diğer türlü de olur ama ya Q ve W aynı anda tutturduğunuz zaman adamdan ekstra pasif devreye giriyor ve gerçek hasar atıyor. Zaten tankları da bu şekilde kolayca eritebiliyor alfa. Güçlü çar. Hemen base atıp gelelim. Şöyle devam edelim hemen kaldığımız yerden. üç iki bir gidiyoruz. Tatlıyız. iki K'da def atmışız. Gayet güzel. Karşıda kasan bir Granger var. Bu arada ikinci item avcı darbesi yapıştıracağız. Aslında bitmeyen savaş da yapıştırabilirim ama avcı darbesiyle de biraz hız kazanmak istiyorum.
Güncelleme zamanı gelmiş.
Çok güzel hasarlar veriyoruz. Ben avcı darbesi alacağım ya. Bitmeyen savaşta gayet güzel olur ama şöyle bizimkiler geldiği için farmları önden almak istiyorum.
Beta, takip protokolünü
Gerçi geri gidiyorlar ama üç kişi aşağıda, en azından buna güvenip oynayabiliriz. Tamam. Red'i var mı bunun? Yok. Şöyle ormanını alalım. Rahat dönemesin. Gördüğünüz gibi koridora bağlı kalmıyoruz. Aşağılara doğru oynuyoruz. Herkes aşağıda olduğu için fırsattan istifade. Bunu da keselim. Kule öl kardeşim. Cici bana gelecektir yüksek ihtimal. Oo, o da oradan farm olmaya çalışıyor. Tamam. Şöyle sana doğru gidelim. Tekrardan kaldığımız yerden. Sana o kuleyi verir miyim? Aa, ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
İnfaz protokolü başlat.
<laughs> İnternete gitti galiba. Neyse, güzel oldu bizim için, bedava kill. Abi hemen bir ayaz yapıştıralım. Karşıda ee, ayaz önemli. Sisi var zaten, hiç kimse olmasa bile.
Bir emri asla ikiletmem.
Ayaz'dan önce kanat da yapıştırabilirim ama ayaz çekeceğim ya.
Kodlamam burada.
Ayaz çekmeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Vazgeçtim. Hemen bir kanat. Kanat yapıştıralım, ondan sonra devam ederiz. Şu kuleyi de bir açalım ama öncesinde.
Güncel.
Şöyle burayı ittirelim.
Benim numaram sıfırdır. Ama biliyorum ki ilk model ben değilim.
Sen beni çekemezsin.
İnfaz
Böyle arkaya doğru sarkarım belki. Misilleme atarsam buraya oynarım.
Bir emri asla ikiletmem. Kodlamam böyle.
Ananı avradını ölüyordum. Tekrar geri <laughs> girecektim de ölüyordum.
Tamamlandı.
Şöyle bir ulti atalım sana. Q'mu da yediği için rahatlıkla ulti attım. İki siteye ulaşıp hemen Lana A F K mıymış? Ha yok. Yapma be. Çok güzel. Lan alev atışı yedik. Franco'nun Franco'ya gidemedik. Denk geldiği zamana bak. Neyse güzel güzel iyi topladık burayı da. G G'ye gidelim. Saldır diyelim.
İnfaz protokolü başlattı.
Böyle bir W daha attığım zaman işler değişecek.
Bu Saber olmalı.
Kes onu kanka. Tamam gayet güzel. Abi hemen bir de buraya kahin yapıştıralım. Change gitti. Bu arada alabiliriz aslında. Misillememiz yok. Burayı satarız. Çıkmam lazım o yüzden. Şöyle bir yavaşlatıp W attım. Hadi S S'i. Ah be yetişmedi. Yok burayı satarız. Burayı satarız, misillememiz yok. üç saniye ultime. Çok güzel. Ama senin çekeceğin zamanlamaya be. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Granger çok iyi killer aldı. Manyak da attı. Vahşi mi atacaksın sen aslan parçası? Yatın aşağı. Tamam aşağıdaki ve ortadaki kulelerin patlamaları hala duruyor. O yüzden hiç gitmeye bile gerek yok. Lord'a gelirler diye şöyle bir şuradan gidelim. Misillememiz de var, ultimiz, her şeyimiz. Franco ulti atsa bile rahat rahat tek yemeyeceğim. Hatta ben buna ulti atayım. Ah otomatik attık. Tamam hiç sıkıntı yok. İyi oyunu diyelim. Gördüğünüz gibi abi çok güçlü çar. Çok güçlü. Misilleme atmadım bile. Ölmeyeceğimi anladığım için misilleme bile atmadım. Hadi. Al onu. Çok güzel. O da gitti. Hemen rakip ormanın redini alalım.
Başarısız bir deney faresi mi? Bu Saber İnfaz protokolü başlasın.
Misillemeyi attık, güzel oldu. Ama onu yersek ölürüz. O kadar da değil.
Savaş kaydı yüklendi.
Adamlar her şeyini attı beni öldürmek için. Abi ben Ayaz çıkmayacağım ya. Ben Gardiyan Miğferi çıkacağım. Lord'la biter mi diyeceğim de çok bitecek gibi durmuyor. Erittiler adamlar ve sesi de doğuyor zaten. Peşine Granger de geliyor. Biz şöyle hemen redimizi alalım. Ya da almayalım, Y S S var ya. O bize laf etmişti ama değil mi?
İnfaz protokolü başlasın. Güncelleme zamanı gelmiş.
Alalım red'i. Onun oyuncu oyundan çok bir şey olmaz. Şöyle ultiyi bir daha atalım.
Başlasın.
Gayet güzel. Şunu da alalım.
Başarısız bir deney faresi mi?
Şöyle buna da ulti atalım.
Başlasın.
<laughs> Oo. Sisine vurdu öyle ya. dört sekiz yüz. Şu Ayaz'ı biz bir çıkalım ya. Ya Ayaz'la veremediğimiz var ya, Ayaz'dan dolayı kaybediyoruz. Şu Ayaz'ı bir çıkalım. Şöyle mid'e doğru gidelim. İkisine birden bu ulti. Tamam, gayet güzel. Haya, bu Haya'nın gölgesine doğru bir. Tamam, o ölecek.
İnfaz protokolü başlasın.
Ama yavaşlatı yemen lazım senin ya. Gel buraya gel.
Arınma gecesini duymuş muydun Peter?
Kahpe nasıl base atıyor? Uyuz oldum kahpeye ya. Hadi lan oradan.
Başlasın.
Güzel zamanla misileme bastık. Çok güzel. Tamam. O da gitti. Oğlum nereye gidiyorsun? Güzel attılar çocuk da. Biz yetişemedik. Buradan oyun biter arkadaşlar yüksek ihtimalle. Şöyle midin farmları da alalım. Saldırı diyelim.
Yolundan başka bir yol yok.
Oğlum toplanın şuraya, toplan. Nereye gidiyorsunuz? Ya kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Bak Lord alıyorlar ya. <laughs> Allah'ım Epic Ligi. Epic Ligi olsa keşke. Mistik on üç yıldızız ya. Adamlar iki kişi, biz beş kişiyiz. Hala Lord alma peşindeler. Gerçekten şaka gibi.
İnfaz protokolü başlasın.
Ama var ya sizi ben...
Savaş kaydı asla ikiletmem.
Ee, devam edelim.
Kodlamam böyle.
Ya önden tanklayacak tek benim olmam çok kötü. Cavit de aslında üç tane tank itemi çıkmış ama yani tanklamak hak getire. Şöyle Nana'yı keselim.
İnfaz protokolü başlattı.
Şunun üstüne gitmek istiyorum artık ya. Hayabusa nerede? Gölgesi burada Hayabusa. Tamam, gölgesine gerek bile kalmadı.
Yaratıcıma tüm sadakatimle bağlıyım.
Gel buraya gel. Buraya gel. Cavit ne yapıyor?
İnfaz protokolü başlattı.
Ah. Siz, sizi çok sağlam vuruyor, ona dikkat etmek lazım.
İnfaz protokolü başlattı.
Ah. Onu nasıl kaçırdık be. Oha kanka, oha. Tamam, oyun bitti. Nana'dan ne stun yedik biz öyle ya. Ben senin dedenim ya. Güzel oyundu, güzel oyundu olsun. Tatlıydı. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olarak bana destek sağlayabilirsiniz, destek olabilirsiniz. M V P olmuşuz bu arada, gayet güzel. Kendinize çok iyi bakın. Yüzlerimde hasar atmışız. Allah'a emanet olun.